Selamlar dostlar, Vizzik Channel'a hoş geldiniz. R D R ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilsen lütfen abone ol ve videoya bir yorum ve beğeni bırak. Bunlar benim için çok önemli. İyi seyirler dilerim. Bakayım, başka bir görev kalmadı. Evet, şuradan bir kampa gidelim. Sonra Sadie'nin yanına gideceğiz. Kampta bir beslenelim, uyuyalım. Ya da kampa gitmemize de gerek yok. Aslında direkt Sadie'nin yanına da gidebiliriz. John'u kurtarmaya. Sisika cezaevinden tekneye binip John'u kurtarmak için kendisiyle Kooperatif iskelesinde buluşmanı söyledi. Tamam. Ee, bir yol çizsin bakalım. Sadie, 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 Sadie. Ah, şuradan gidemiyor muyuz posta arabasıyla? Gidemiyoruz değil mi? Posta arabası kapalı. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Sabaha kadar bekle diyor bazen. Bir gidelim. Bazen mesela bir dükkanın önüne geldiğinizde dostlar diyor ki sabaha kadar beklesin mi? Açık oluyor gece. Bekle deyince bekliyor. Burada değil. Şurada. Aa, yok, çıkabiliyoruz gezintiye.
Hey, move!
Güzel. Şey nerede? Sadie neredeydi? Sedi, Sedi, Sedi. Neredesin? Nereye daha yakın? Van Horn Trading diye bir yer var. Sedi sen çok uzaksın ya. Copperhead. Götürür mü bizi burası oraya? Van Horn'a gitsin. Şimdi
Come on, girl.
Sadie'ye doğru gidelim. Aha, burada bir soru işareti varmış. Bir bakalım. Hazır yakınken. Çünkü her zaman çıkmıyorlar. Atı bağlayalım buraya.
Why you tailing me around like a lost dog?
Do you want me to kill you? Count yourself lucky there ain't a hole in your head.
İçeride.
The police!
No. Bertram say no.
Bu ne ya?
Oh, that's nice.
Everything okay?
That's very nice.
<laughs> Bu nasıl bir tip ya?
Friends for life. We imagine saving people, taking them to your breast, and metaphorically, I mean, like a mother, caring and raising them, and then they go and stab you in the back.
Yağlı boya kokusu.
Have you ever betrayed a close friend? I hope not.
Well,
Treachery! And these are sad, low, unlovable people, and I made them stars, dreamers, entertainers, and they... Oh, no, now family's not enough. No, no, he's gone off alone. My little tiny magician has gone and stabbed his mama in the back.
Arkada mevzu var, mevzu.
Oh, fuckity. No, Bertram, Bertram, Bertram! Woof, woof! Bertram, put the nice man down! Do something, you'll eat him!
um, uh, e- e- easy there.
Ne yapayım ben?
Uh, easy there!
Ana, biz bununla nasıl?
Bertram!
Easy, big guy.
Oy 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 oy.
Ow! Mean!
Oy.
Ouchie! Bertram got a whoopsie.
Lan vur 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 Arthur, vur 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 vur.
Yeah, you're a naughty boy.
Aman Allah'ım. Vur vur.
Dear Lord, he'll be
Mean man!
Uh, he's strong, all right.
Vallahi bayağı güçlü.
Bertram ain't little man.
You're gonna be...
Oy.
Not!
You're gonna...
No!
Güm güm güm.
Who's talking now, huh?
Ha. Of ya.
You look like a real...
Come here, Bertram.
Oy. <laughs> Adam bizi gebertecekti.
Oh, yes, Marjorie's here. No one's gonna hurt you ever again.
Nasıl bir tiptir bu ya?
Mama.
You should keep that thing in a cage.
You should think about who you're serving. Give me a beer, will you?
Don't worry, we'll pay for what we broke. Come here, Bertram. Oh, no one looks after you like Mama does. No one cares for you like I do. Especially not that Magnifico, hmm?
But he's my friend.
Yes, well, if he were your friend, he'd be here, wouldn't he? He wouldn't have abandoned us. Oh, you wouldn't have gotten that whoopsie, would you?
Whoopsie heart.
I know. <laughs> Mama's gonna make it all better. But first you gotta tell me where that little worm ran off to, hmm?
B- Bertram promised.
Yes, well, Magnifico made a promise too, huh? He made more than a promise. He made a contract and he broke it. So you just tell me exactly where he is and then we will all be even. That's my boy.
He's camping in the woods.
Why didn't you tell me in the first place? You just apologize to these men.
I'm sorry.
Mm.
I'm sorry.
<laughs>
You gave me a whoopsie.
Hey, you just stay away from that sherry now, you hear?
Beni affettin.
Bertram likes sherry.
Oh, don't you get him started. Thank you for all of your help, Mister Stranger. If you see that slippery little fella sleeping rough out there, would you just make a little racket and then we'll come along and we'll find you?
I could try.
Oh, his name is Magnifico. You'll know him when you see him.
Magnifico.
Come along, Bertram.
Ne tuhaf bir aileye denk geldik ya.
Yağlı boya kokusu. Burada bir poker masası da varmış. Neyse biz yolumuza bakalım da benim şapkam şurada bir yerde olacak. Evet. Şapkayı alabilir miyim buradan? Abi işte bahsettiğim buydu.
Morning, partner.
Howdy.
Sen niye öyle masanın üstüne çıkmışsın? Siz ne ayaksınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Hey, who the hell are you? Just get now.
All right, simmer down.
Ulan onurum düşmesin diye var ya sana yoksa bilirdim ne yapacağımı. Sadece şu şapkayı alamıyorum buradan. Ben niye şimdi mesela şu şapkamı alamıyorum buradan? Çok enteresan değil mi yani?
Morning.
Abi niye şapkamı alamıyorum ben? Aman şapkana da ya. Neyse dur bakayım. Barmen'den bir şey isteyebiliyor muyuz? İsteyemiyoruz. Tamam güzel.
Morning.
Monik canım.
Hey there.
Şapka, şapka. Aa şu miğfer de gelmiş. Bir takayım onu. <laughs> Arthur'u kafaya dik. <laughs> Ha şurada bir uyuyacak yer varmış. Şurada bir uyusak sanki güzel olur. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Açmamış posta kolilerim var. Tamam bakarız. Atı bağlayalım şuraya. Şurada bir uyuyacak yer varmış. Gidip uyuyalım.
I'll be back, girl.
Tamam. Aşağıda mı yukarıda mı bilmiyorum ama. Aşağıda kaldı. Burası banyo. Ha böyle dışarıdan şey yapıyorsun. Tamam. Aşağıdan gidelim. Bir bakalım neymiş.
Welcome, welcome.
Şöyle. Ha. Ödül var mı önce bakalım.
Looking to pay away those sins?
Ödülümüz yok. Bir daha bakalım. Mektubu alalım. Kimden mektup gelmiş bir bakalım. Charles Chetney'den mektup bugün ulaştı. Topla. Bir bakalım ne diyormuş bu. Moncherami başardım. Güneş tepemde ayağımın altında kumlar ve... Güzel. Geri koy.
Morning to you.
Bizim at neredeydi? Atım nerede? Aa oradaymış.
Hey, mister.
Morning.
So, you heard anything about any, uh, bounty hunters in these parts?
Sorry, try someone else.
Thanks for nothing, idiot.
Let's do this.
You ain't much of a fighter.
Yok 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 şaka yaptım, şaka şaka.
Yeah.
<laughs> Adam deli ettim ya. Şuna mı gidelim Seli'ye mi? Bence Seli'ye gidelim. Sen de koş öyle. Daha çok koşacaksın. Koş. Bu arada Oy, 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 oy. Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Pardon. Pardon. Pardon pıtırcık gel. Pardon. Öyle bir şimşek çaktı ki.
Hey there, mister. Yeah.
Şu eve sığınabilir miyiz acaba ya? Kimse var mıdır evde? Kimse yok evde. Burası ne tuhaf bir yermiş ya. Bu ne ya? Adam yatıyor. Burayı alalım.
What the hell?
Bu Bunlar da kim? Sen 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 sen. Tak. Tak. Oy. Nasıl bir yerdi burası ya? Parayı alamadık ha. Parayı al. Parayı al. Bunlar burada bir şeyler karıştırıyorlar. elli dolar. Yağmalasam mı bunu, yağmalamasam mı bilmiyorum. Bilemedim. Dolabı ara. Şimdi yağmalasak yağmalayalım. Bakalım ne olacak. İyi, onur puanımız düşmedi. Şunu da yağmalayalım. Ama burada muhtemelen bir şeyler saklamış olabilirler. Bir şeyi açalım. Evet, orada bir aranacak yer var. Şurada keskin gözü açınca direkt gösteriyor. Şurada da bir kutu var sanki. Yok ama açılmıyor. Şuradaki dolaba bir bakalım. Al kahve. Sebze var. Başka da bir şey yok. Bunda başka ne var? Başka bir şey yok. Bir üst katı falan var mı acaba buranın? Açılmıyor burası, tamam. Devam ki. Yukarıda bir şey var mı? Buraya bakacağım.
Çekmece var orada, o kadar, başka da bir şey yok. Buralar açılıyor mu? Hayır. Şu aslında bu yan tarafa giden kapı ama şu çekmeceye bir bakayım. <clears throat> Yüksek kalite sigara var, o kadar, başka bir şey yok. Çıkalım buradan. Yağmur yağmaya devam ediyor. Ha, şuradan bir giriş var. Burası nasıl bir yer ya böyle? Şu girdiğimiz odaydı. Kapalı böyle. Hiçbir şey yok, tamam. Şuradan oraya giden bir yol mu var? Burası da kapalı. Bu ne? Ha, sigara kartı bulduk. Güzel. Güzel, tamam. Odaya giremiyoruz ama. Hiçbir şekilde buraya girilmiyor. Neyse, tamam. Bunun önünde devam edelim yolumuza.
Yep.
Evet, bir R D R iki bölümünün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilsen abone olmayı, videoya yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutma. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.